iki bin on dört yılı için asgari ücret zammı belli oldu. Asgari ücretli için bu kez bir zam sürprizi bekleniyor. Eğer bu gerçekleşirse asgari ücretle çalışan vatandaş altmış beş lira fazla alabilecek. Fakat İzmirliler bunu yeterli buluyor mu? Bakalım bu zamma ne tepki verecekler? iki bin on dörtte asgari ücrete altmış beş lira zam gelecek. Sizce yeterli bir zam mı?
Hayır.
Peki asgari ücretin sekiz yüz lira olması vatandaş için yeterli mi? Geçinebilecek bir rakam mı?
Bence açlık sınırı bile ne kadardı? dokuz yüz mü? Öyle bir şey galiba. Yani yeterli değil.
Yetmez mi kızım? Hesabını bilene beş yüz lira da yeter.
Ha, asgari ücretin sekiz yüz lira olması yeterli bir miktar yani.
Yeter, yeter, yeter. Bir evde bir kişi çalışıp beş kişi yatarsa, yatarsa yetmez. Herkes çalışacak karınca kararınca. Benim babam emekli. Oh, yan gel yat olmaz bu iş. Herkes çalışacak, bir katkıda bulunacak bütçesine. Bulunmadığı müddetçe nasıl Avrupa'da bir evde herkes çalışıyor. Türkiye'de kızım bu prensibin sağlanması lazım. İş bulunması lazım, iş açılması lazım. Başka türlü geçinemez kimse.
iki bin on dörtte asgari ücrete altmış beş lira zam bekleniyor. Sizce yeterli bir zam mı?
Değil.
Peki asgari ücretin sekiz yüz lira olması geçinilebilecek bir rakam mı sizce?
Tabii ki çok düşük.
Hayır, yeterli olur mu altmış beş lira nedir ki? Az.
Bir ailenin, ailenin geçinebileceği rakam değil.
Değil tabii ki. Değil.
Değil.
Bugünkü şartlara göre yeterli olup olmadığını herkes gayet iyi görüyor.
En azından bin iki yüz lira olması lazım.
Yeterli olur mu çocuğum, imkan var mı? Hala daha hiçbir şey yetiremiyoruz. İmkan var mı yetmenin? Yumurtayı bile zor alıyoruz. Bir de gevrekler piniyor. Nasıl alacağız, nasıl idare olacağız? Onlara verelim bu maaşı, onlar idare etsin kendileri.